Star yarışmasındayız. Yanımda Esat Çorlak var. Ben Saim Unikoğlu. Esat Çorlak'la beraber freestyle atacağız. Başlıyorum. Hazır mısın? Yeah. Esat geldi Pablo'ya. Pablo'dan sütü aldı, karılara baktı. Cebe paraları indirdi. Yeah. Show. Esat Çorlak. Her yeri turlar. Paraları toplar. Ama paralar kimde? Saim Unikoğlu'nda. Yeah. Oh yeah. Esat Çorlak. Esat Çorlak. Yürümeye devam et. Yeah. Sıra sende.
Yeah. Mücadelede Göztepe'liler, paraleller, gibi çolak bir gidiler. Paralar, kara kızlar gidiyor. Beş para etmez, peşine gitler, günümüzü gitler. Herkes biz buraya gitler. Yeah, çolak.
Yeah. Yeah.
Yeah, Çolak Style.
Esat Çorlak.
Ya.
Yeah.
Çorlak.